Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hayır, yemin ederim kıyamet gününe. Hayır, yemin ederim kendini sürekli kınayan kişiye ki siz hepiniz diriltilip hesaba çekileceksiniz. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Azim olan Allah ne güzel, doğru söyledi. Selamünaleyküm. Ben Amasya'da yaşamaktayım ve 24 yaşındayım. İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduktan sonra günlük uğraşları bıraktım ve kendimi tamamen Rabbimin ibadetine verdim. Tam 4 ay sonra başıma gelen olayları sizlerle de paylaşmak istedim. Ben kendimi ibadete adadıktan sonra cinler alemini de öğrenip bu hüddamlık olaylarına yavaş yavaş ilgi duymaya, sempati beslemeye başladım. Çok uzun araştırmalarımdan sonra yavaş yavaş bilgi sahibi olmaya başladım ve bu yolda bana el verecek, eğitim verecek bir üstad aramaya başladım. Uzun bir süre sonra böyle bir büyüğümüzü bulup elini eteğini öperek zor da olsa onu ikna edip benim bu yolda başıma gelebilecekleri kaldırabilecek bir insan olduğuma onu ikna ettim. Bilmenizi isterim ki olayları üstünkörü anlatacağım. Hocamın bana verdiği bilgiler doğrultusunda hüddam dostu olmak için sadece kendime yetebilecek kadar yiyecek ve içecek alabilirdim. Alabileceğim yiyecekler hayvansal hiçbir şey içermemeli ve abdestim asla bozulmamalıydı. Bu yüzden kimsenin olmadığı bir mağara ya da bir tepede konaklamam, iç sesimle Allah'a dua edip onun rızası için ibadetler etmem gerekiyordu. Bir pazar sabahı hazırlıklara başladım. En ucuz marketten kendime neredeyse 1,5-2 ay yetecek kadar yiyecek ve içecek aldım. Bir şey atlıyor gibi görünebilirim. Bu kadar yiyecek nasıl olur da bozulmadan 2 ay yetebilir? Sonuçta gideceğim yerde elektrik ve benzeri herhangi bir şey yoktu. Günler öncesinde Güzelcehisar, lav sütunların üzerinde yer alan ormanlık alana çok küçük bir ev ve yanına eski çağlarda kullanılan kil yöntemiyle kendime bir buzdolabı bile hazırlamıştım. Her şey hazırdı. Amasra'daki evimden ayrıldım ve Güzelcehisar, lav sütunlarına doğru yola koyuldum. Yol boyunca doğa bana eşlik ediyordu. Sağımda ve solumda yüzyıllık ağaçlar, deniz kokusu ve deniz suyundan nemlenmiş toprağın kokusu zihnimi açıyordu. Sizlere hüddamlıkla ilgili kısa bir bilgi vermem gerekirse, hüddamlık, Allah dostu olan Rahmanilerle bir araya gelmek, onlarla beraber Allah'a ibadet etmek, ayrıca cin musallatı yaşayan insanların şifa bulması için onunla beraber vesile olarak Allah'tan yardım istemek diyebilirim.
Hüddam dostluğu sayesinde mümin cinlerin istediğiniz şeyleri yapmasını sağlayabilirsiniz. Ama bilmeniz gerekir ki mümin cinler sürekli ibadet ettikleri için boş vakitleri pek yoktur. Dini bütününüz tam olmadığı sürece size asla görünmezler. Benim dini vecibelerimin yerinde olduğunu düşünüyorum. Ama bu sadece Allah'ın bilebileceği bir şey. Güzelcehisar lav sütunlarına doğru ilerlerken içimden sürekli dualar ediyordum. Sonunda evime gelmiştim. Hemen eşyalarımı kilere koydum ve evin içerisinde bir süre dinlenmeye başladım. Akşama kadar dualar ettim. Sonrasında akşam ezanıyla birlikte akşam namazını kıldıktan sonra ev içerisinden dışarı çıktım. Hüddamlık için yürüdüğüm bu yolda oruç tutarak Rabbime yakınlaşmak ve benim dualarımı duyması için yalvarmakla geçiyordu zamanım. Yavaş yavaş erzakım tükeniyordu. Vücudum aralıksız ibadet etmekten yorgun düşmüştü. Bu şeytanın bir oyunuydu. Biliyorum ki ibadet etmemi istemiyor. Beni kendi yanına çekmeye çalışıyordu. Erzakım tükenmek üzereydi. Çok bitkin bir haldeydim. Ev içerisinde yatağıma uzanmış Rabbime dualar ediyor. Bedenimdeki ağrıların son bulmasını istiyordum. Bir ayak sesi duydum. Uzaklardan. Seslendim ayak seslerine. Kimsiniz? Ayak sesleri bana yaklaşmaya başladı. Bir hışırtı sesi de geliyordu. Anlamadığım bir ses. Kapı çalındı ve bu sırada Allah'a sığınıp "Kapı açık, içeri gelin" diye seslendim. Evin içerisine uzun boylu, kirli sakallı, şişman bir adam girdi. "Merhaba, ben kasabadan geliyorum. Senin burada inzivaya çekildiğini, Allah için ibadet ettiğini öğrendim. Hem iyi misin diye bakmaya geldim, hem de yiyecek içecek bir şeyler getirdim." Çok mutlu olmuştum. Nereden bakarsan 1,5 ay olmuştu ve 1,5 ayın sonunda ilk defa bir insan görmüştüm. Teşekkür ederim. Ne gerek vardı? Yerimden doğrulurken adam yüzüme baktı ve bana, "Bu halin nedir kardeşim? Yüzün bembeyaz olmuş." Bilmiyorum. İbadet etmek beni çok yormaya başladı. Galiba şeytanın işi. Adam gülümseyerek, "Burada insan olmadığı için seni yoldan çıkarmak için kendisi gelmiş," dedi gülerek. Ben de onun gülüşüne katıldım. Kardeşim, galiba hayvansal yiyecek yemiyorsun şu anda, öyle değil mi? Ben de onaylar biçimde kafamı salladım. Hayvansal yiyecek yemiyorsan bal, peynir, et gibi yiyecekler de yemiyorsun, öyle mi? O zaman bu vitaminleri alamadığın için bu hale gelmiş olabilirsin. Ben de düşündüm ve adam haklıydı. Adam konuşmaya devam etti. Ben böyle bir duruma hazırlıklı olarak birçok erzak getirdim. Sana güzel bir yemek yaparım. Kendine gel. Ben yatağıma tekrar uzandım ve adamın yemek yapmasını bekledim. Yemek olduğunda saat 11 falandı galiba. Sonrasında yemek yedik beraber. Dini sohbetler ettik. Geç saatlere kadar konuştuk. Sabah namazını beraber kıldıktan sonra adam yanımdan ayrıldı. O gece öyle huzurlu ve rahat uyudum ki bu adamı bana Allah göndermişti sanki.
İbadet etmeye devam ettiğim birkaç günün ardından geceleri uyuyamaz duruma gelmiştim. Geceler boyu yıldızların altında Allah'ın yarattığı güzelliklere şahit oluyor. Bu güzellikler, bu imkanlar için Allah'a dualar ediyor, şükrediyordum. Ya Rabbi, nasıl olur da insanlar bu güzellikler arasında birbirlerine zarar verir, hır çıkarır, nasıl can yakar, nasıl olur da kan döker diye Allah'ıma yalvardıktan sonra gece vakti şükür namazı kıldığım sırada bir ses duydum ve irkildim. Doğal bir ortamdaydım. Ayı, kurt gibi hayvanlar olabilirdi. Ama namazı yarıda bırakmak istemedim. Sonuçta kaç aydır gelen giden herhangi bir hayvan olmamıştı. Namazımın bittiği sırada ağaçların arasında kocaman boynuzları olan bir alageyik çıktı karşıma. Çok korkmuştum. Çünkü alageyiklerin boynuzları 1,5 metreye kadar uzayabilir ve kendilerini tehlikede hissettiklerinde çok tehlikeli olabilirlerdi. Ani hareket etmeden geri çekildim. Sanki bu onun hoşuna gitmemişti. O da geri çekildi. Bu sefer ona yaklaşmak için bir adım attığında sanki mutlu olmuş gibi sendeleyerek bana yaklaştı. Hala çok korkuyordum. Ama yaklaşmaya devam ettim. En sonunda aramızda yarım metre mesafe kaldığında elimi alageyiğinin burnunun üzerine doğru uzattım. Geyik burnunu elimin altına koydu ve burnundan alnına kadar olan kısmı elimle severek ona alışmaya başladım. Geyiğin boynunu ellerimle severken bir anda çalıların arasından bir kurt çıktı ve geyiğe saldırmaya başladı. Geyik ona boynuzlarıyla saldırmaya çalışsa da kurt sürekli farklı yerlerden ona saldırıyordu. Geyiği kurtarmak istedim ve yerden bulduğum bir sopayla kurda hamle yaptım. Kurt ve geyik bir anda durdular. Kurdun kafasından kanlar sızmaya başladı ve orayı terk etti. Geyik bir süre bana baktı ve o da uzaklaştı. Oysaki alageyiğe tekrar dokunmak, yaralarına ilaç sürmek isterdim. Anladım ki bu dualarımın bir işaretiydi ve ben bunu çok geç anlamıştım. Ben sadece birkaç dakika gördüğüm bir geyik için kurdun kanını nasıl akıtıyorsam, biz insanlar ne zaman kan döksek kendi ailemizin daha iyi şartlarda yaşaması için diğer insanlara zarar vermiyor muyuz? Günümüzde birçok savaş vuku buluyor. Bunlar stratejik savaşlar. Evet, en nihayetinde her devlet ve her millet kendisi için doğru olanı yapıyor. Ben dersimi almıştım. Evimin içerisine girdim ve bu duamın Allah tarafından kabul edilmesine çok mutlu olmuştum. Tekrar şükür namazı kılarak Yüce Rabbime dualar ettim. Mevsim kışa yaklaşmaya başlamıştı. Sürekli sınanıyordum. Bazen odun kesmek için gidiyordum ama bir ağacı 2,5 saatten önce kesemiyordum. Yorgun düşüyor, ibadet edemeyecek duruma geliyordum. Ama vazgeçmedim. Sürekli olarak ibadet ettim. Kış için hazırlık yaptığım sırada ormanın da bir kısmını tanıma imkanım oldu. Gece saatlerinde bile gidip odun kesebiliyordum artık. Odunları evime taşırken karanlık içerisinde bir kırmızı nokta fark ettim. Bana doğru yaklaşıyordu.
Bir ateş böceği olacağını düşünerek işlerime devam ettim ama sürekli yaklaşıyor ve yaklaştıkça ikinci bir kırmızı nokta ortaya çıkmaya başladı. Bir anlam veremeden işlerime devam ederken hala dualar okuyordum. En son yerde birkaç odun almak için eğildim ve kafamı kaldırır kaldırmaz bir sancı beni yakaladı. Ellerimdeki odunlar yere saçıldı. Belim büküldü, acıdan doğrulamıyordum. Bütün gücümü toplayarak doğrulduğumda kırmızı iki gözün benim başımda bana baktığını fark ettim. Gözlerinin içerisine girmiş gibiydim sanki. Cehennemi görmüştüm gözlerinde. 7 katın 7'sinde 70 acı ve 70 işkence çektim saniyeler içerisinde. Bir anda korkuyla Yüce Allah'ın adını zikretmeyi unuttum. Besmele çekemedim. Bir anda şuurumu kaybettim ve aklımın içerisine girdiğini fark etmiştim. Bayıldım. En azından benim hatırladığım bu kadar. Uyandığımda ellerim ve ayaklarım birbirlerine zincirle bağlıydı. İki elim ve iki ayağım birbirine bağlanmıştı. İmam Hatip Lisesi'nde tarih dersinden öğrendiğim kadarıyla bu eski dönemlerde dinden çıkan, dinden dönenler için verilen bir ceza ya da işkence şekliydi. Ama tuhaf bir biçimde demirler sıcaktı. Olan bitenlere bir anlam veremiyordum. Tekrar ve tekrar dualar ediyordum. Bu olayların bir an önce hayırla neticelenmesi için Rabbime dualar ediyordum. Bulunduğum yer bir mahzen gibiydi ve mahzenin kapısı demir parmaklıklarla örtülmüştü. Kapı bir koridora açılıyordu. Koridorun sonundan kapının parmaklarına ateşin sıcağı ve gölgesi düşüyordu. Ya Rabbi, ben bu durumdan hiçbir şey anlamadım. Senin yarattığın bütün varlıkların şerrinden sana sığınırım. Dediğim sırada bileklerimdeki zincirlerin sıcaklığı arttı ve acılar içerisinde çığlıklar attım. Ayağa kalkamıyordum. Oturamıyorum da. Ayaklarım ve ellerim birbirlerine bağlı ve aynı zincirde tavana bağlı. Demirlerin sıcaktan nar gibi kızardığını hatırlıyorum. Sürekli içten içe Allah'tan yardım umuyor, ondan medet bekliyordum. Ben Allah'tan medet umarken sürekli demirin ısındığını fark ettim ve Yüce Allah'ın ismini zikretmeyi ve dua etmeyi bıraktım. Demir soğumaya başladı. Bir gölgenin bana yaklaştığını fark ettim. Boynuzları alevden bir koç kapıya yaklaştı. Bana bakıyordu ve aklımın içinden benimle konuşuyordu. Senin inandığın güç seni bizim elimizden kurtaramaz. Siz kimsiniz? Benden ne istiyorsunuz? Beni tanıyorsun. Ben şeytanın sadık hayvanıyım. Efendim emreder ki ona tapasın ve onun emirlerini, isteklerini yerine getiresin.
Tövbe haşa, Allah'ın yerine kendini koyması, şeytanın patapatsızlığı dediğim anda bir anda vücudum alevler içerisinde yanmaya başladı. Can çekişiyordum. Ya Rabbi, canımı al da kurtulayım bu ızdıraptan desem de bir türlü çıkış yolu bulamıyordum. Koç, efendimin kulu ol ve seni her şeyin sahibi yapalım. Hüddam dostu olmak, her istediğine sahip olmak için çıkmadım bu yola. Seni tek kudret sahibine inanman için davet ediyorum. Ne yapmam gerekiyor? Dedim. Şeytan ve şeytanın hayvanı girmişti aklıma. Demir bir anda açıldı. Efendime tap, efendim için secde et ve ondan medet iste. Ben de şeytana dua ederek buradan çıkmak, kurtulmak istedim. Bunun üzerine koça, buradan kurtulursam şeytan için kurban keseceğim diyerek şeytana biat ettim. Rabbim affetsin. Bir anda kendimi evin içerisinde buldum. Doğruldum. Bileklerim yanmıştı. Evin dışına çıktım. Temiz hava almak istedim. Olanların bir rüya olduğunu düşünsem de, öyle istesem de bileklerimdeki kızarıkların öyle olmadığı belliydi. Evin yanında neredeyse 2 kamyon odun birikmiş, dizilmişti bile. Neler oluyor diye düşünürken bana şeytanın bir mükafatı olduğunu anladım. Bana ödül veriyordu. Evin içerisine girdiğimde hazır bir yemek gördüm. Koca bir tencere et sote. Çok uzun süredir et yemiyordum. Çok açtım. Hemen başına oturdum ve 2 tabak, 3 tabak yemek yedim. Karnım doyduğunda sırtımı koltuğa yasladım ve bir anda aklıma geldi ki ben dinden çıkmıştım. Artık şeytana tapıyordum. Ben mahzende kaç gün esir kaldığımı bilmiyorum. Ben ne kadar acı çektiğimi bilmiyordum ama çok uzun süre o mahzende kaldım ve çok acılar içerisinde kaldım. Ben 6 aydır Allah'a dualar ettim. Şükürler ettim ama beni korumadı, kollamadı, bir mükafat vermedi diyerek tövbe haşa Allah'a sitem ediyor, şeytanın en büyük güç olduğuna inanmaya başlamıştım. Akşama kadar aklıma gelen her yiyecek, her içecek, her istediğim, hatta zina için bile isteklerim bir anda gerçekleşiyordu. Akşama kadar vur oyna, çal oyna şeklinde zaman geçerken akşam evin önüne çıktım. Ve bir kadınla beraber gökyüzünü seyretmek istediğimi söyler söylemez dünyanın en güzel kadınıyla beraber gökyüzünü izlemeye başladım. Geç saatlerde kadın bana dönerek "Senin sıran geldi" dedi ve yok oldu bir anda. Çok geçmeden ağaçların arasından hışırtılar gelmeye başladı ama hiç korkmuyordum. Çünkü şeytana güveniyordum. Çalıların arasından bir anda alageyik bir ışınla çıktı. Yanında çok geçmeden o kurt göründü. İkisi de delirmiş gibi şaşkınlıkla bana bakıyordu. Sanki bir şeyler anlatmak için çırpınıyorlardı. Tam bu sırada şeytanın oğullarından birisi yanımda belirdi ve bana "Yüce Efendinin için istenilen adak karşında. Onun kanını dök ki seni sonsuza kadar korusun, kollasın, ölümsüz kılsın" dediği anda elimde ateşten bir hançer belirdi ve alageyiğe yaklaştım.
Daha önce okşadığım boynuna hançeri çaldım. Geyiğin gözlerindeki o ifade asla aklımdan çıkmıyor. Sanki kendi kanı canı için değil de bana üzülür gibi, adeta kendi kendini yakıyorsun der gibi bakıyordu. Alageyin kanları akarken dizlerinin üzerine çöktü ve ölüm bekledi. Kurt geyiğin akan kanına yaklaştı ve yalamaya başladı. Sanki akan kanı durdurmak ister gibi. Şeytanın oğlu tekrar belirdi. Efendin kurbanından memnun. Unutma ki en büyük güç sahibi Efendimizdir, dedi ve gitti. Kurt yarayı yalarken bir anda kurt da yanı başında ölmeye başladı. Gecenin kör karanlığında bir anda ikisi de ay gibi parladı bir nur içerisinde. Fark ettim ki bu nurlar içerisinde bana canlarını veren mümin cinlerdi. Dizlerim üzerine çöktüm ve ağlamaya başladım. Sabaha karşı şeytanın oğlu tekrar belirdi ve bana zina ettiğim sırada bir cinden çocuğumun olduğunu söyledi. Yanında çok geçmeden kundakta bir bebek belirdi. Şeytanın oğlu evin içerisindeki Kur'an-ı Kerim'i yakmamı istedi. Bir defa dinden çıkmıştım ve şeytanın benden istekleri oldukça kolaydı. Her istediğim oluyordu ve şimdi bir çocuğum da vardı. Kur'an-ı Kerim'i elime aldım ve kapının önüne çıktım. Küçük bir ateş yaktım. Kur'an-ı Kerim'i içerisine atmak için elime aldığımda bir anda nurlar içerisinde bana canını veren mümin cinler geldi gözlerimin önüne ve şeytanın oğluna döndüm. Sen ve siz beni Allah yolundan ayırdınız. Dünya malıyla aklımı çeldiniz, dedim bir ışımla. Şeytanın çocuğu beni tehdit etse de bu tehdide aldırış etmedim. Yerlerin ve göklerin Rabbi beni affet diyerek yakarmaya başladığımda şeytanın oğlu daha önce yaşamadığım acının milyonlarca katı bir acı yaşattı. Fark ettim ki mahzende beni koruyan Allah artık beni korumuyordu. Sınavı geçememiştim. Üstüne bir de mümin cinleri öldürmüştüm. Katildim. Hüddam dostu olmak için çıktığım yolda katil olmuştum. Acıya dayanamıyordum. Dizlerimin üzerinde acıyla kıvranırken bütün bunlar aklımdan geçti ve Allah'a sığınarak bir anda doğruldum. Sen ve senin efendin beni Rabbimin yolundan ayırdınız. Allah da şahidim olsun ki sizin yanınıza kalmaz bu ettiğiniz eziyet. Bu anlamsız bir yakarış olsa da Rabbim içimi gördü ve bana dirayet göstermemi sağladı. Şeytanın oğlunun verdiği acı azalmaya başlamıştı. Er ya da geç efendimin gücü karşısında eğileceksin. Sana sonsuz güç verdik ve sen bunu elinin tersiyle ittin. Siz benim gözümdeki perdeden yararlanarak soğuk külden hediyelerle kandırdınız. Keza gerçek gücü de siz bana verseniz Rabbimin yolundan alnımı kaldırmam artık. Dediğim sırada bana doğru atılan şeytanın oğlunu imanımla savuşturdum. Hemen toparlanarak kasabaya indim. Sabah ezanı yeni okunuyordu. Hemen camide sabah namazını kıldım ve sonra hoca ile konuşmaya başladık. Hocaya olanları anlattığımda bana deli gözüyle baktı ve inanmaz bir tavırla cevap verdi.
Kasabanın çarşısının içerisinde dolaştım. Kafamı dağıtmak ve kendime çeki düzen vermek istiyordum. 1,5 ay sonra yanıma gelen ve bana yardım eden adamı kasaptan çıkarken gördüm. Adama doğru ilerledim. Ona bu konuda danışmam gerektiğini düşündüm. Adamın peşinden ilerlerken kalabalık arasında bir anda kayboldu. Hemen kasabaya döndüm ve o adamın kim olduğunu, nerede yaşadığını sordum. Kasap bana, "Ne adam abi, bırak siftah etmeyi, bugün yol sormaya dahi birisi gelmedi." Çıldırmış gibiydim. Bu nasıl olurdu? Sonra tekrar inzivaya çekildim. Dağ yoluna çıktım. Yolda şeytana olan hırsından gözüm dönmüştü. Bir anda bir ses irkilmeme sebep oldu. Beni arıyorsun ama bulamıyorsun. Soracaksın ama cevap bulamıyorsun. Öfkelisin ama ancak ve ancak imanına zarar veriyorsun, dedi o ses. Bu sesi tanıyordum. Bu bana yardım getiren, kasabada yakalamak için uğraştığım adamdı. Adamın hemen yanına gittim koşarak. Olanları biliyor musun? Ben her şeyi bilen Rabbimin kuluyum. Ben şahidim ki Allah yolundan saptın. Bir müminin canına kastettin, dedi. Ben çok pişmandım ve yardım istedim. Bana ellerini uzattı ve tövbe et. 7 kat yerin ve 7 kat göğün bir arada durmasını sağlayan Allah'a sığın ve onun seni affetmesi için dua et, dedikten sonra bir anda ortadan kayboldu. Bu gelen Allah'ın çok sevdiği Rahmanilerden birisiydi sanırım. Allah'ın sevgili kuluydum ki bana 2 kere görünmüş ve yardım etmişti. İmanımın daha da güçlendiğini fark ettim ve eve döndüm. Kapıdan içeri girer girmez tekrar o mahzenin içerisine girdim. Korkmaya başlamıştım. Gene şeytanın elinde işkenceler görecek ve acılar içerisinde günler, belki de aylar geçirecektim. Ellerimin ve ayaklarımın zinciri yoktu ama bedenim bir zincire sarılı gibi kilitlenmişti. Koç gene geldi ve bana, efendimin yolundan saptın, ona ihanet ettin ve bunu sen seçtin. Acılar içerisinde kıvranmaya başladım ve o anda o adamın söyledikleri geldi aklıma. Allah'ım, sen dünyaları yoktan yaratan, vardan yok edensin. Beni bağışla, beni bu şeytan elinden kurtar diye yalvarmaya başladığımda damarımda akan kanın bile bir alev olduğunu hissediyordum. Beynim ve kalbim bu alevden kanla yanıyordu. Adeta kafam bulanıyordu. İşkence görüyordum ama en başta yapmam gerekeni en sonda yapıyordum. Onlar işkence ederken ben sürekli dualar ediyor ve Rabbime şükrediyordum. Şeytanın oğlu geldiğinde koçun gücünün tükenmeye başladığını, işkenceye şeytanın oğlunun devam edeceğini anlamıştım. Şeytanın oğlu beni bir kor ateş içerisine atarak etimin yanmış kokusunu almamı sağladı. Sanki dev bir yanardağ içerisindeydim ve bir süre çıkmak için çırpındım. Çırpındıkça kor alevler içerisine gömüldüm. Buna bir son vermeliydim ve o kor alevler içerisinde öleceğimi düşünerek Rabbime el açtım.
Allah'ım, yarattığın bütün varlıkların şerrinden sana sığınırım. Bana yardım et. Dedikten sonra alevler yavaş yavaş azalmaya başladı. Rahat bir uykuya daldım. Dünyadan azat edilmiştim sanki. Bir nur içinde yürüyordum ve karşıma alageyikle kurt çıktı. Önümde diz çöktüler. Ben de yere çöküp onların boyunlarına sarılarak ağladığım sırada o adam selam verip belirdi. Yüce Allah'ın rahmetine ve kudretine sığındın. Unutma ki o her şey mukadderdir, dedi ve uyandım. Sonucu ya da şartları ne olursa olsun Allah'a olan inancınızı kaybetmeyin ve sadece Allah'a secde edin.